Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şimdi de Eskişehir'e gidiyoruz. Karşınızda Yeniden Refah Partisi'nden Eskişehir İl Başkanımız Sayın Faruk Güler var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. İyi akşamlar, iyi yayınlar Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Evet, e, hoş bulduk e, Naime Hanım. E, özellikle Trend Medya'ya e, bize böyle bir imkanı verdiği için çok teşekkür ediyorum ve e, izleyicilere de keyifli sohbetler, keyifli izlemeler, seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii ülkenin gündemi malum. Siyasi gündem açısından bakıldığında son derece yoğun. Hemen her gün yeni bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Ee, ama bir taraftan da memleketin bir gündemi var. Sokaktaki vatandaş açısından kuşkusuz ekonomiyle ilgili yaşanan e, gelişmeler son derece önemli. Hayat pahalılığı devam ediyor. Enflasyonla ilgili gelişmeler cep yakıyor. İnsanlar hayat gailesiyle mücadele ediliyor, ediyor. Yoksulluk e, hakikaten artık e, herhalde e, arşı aştı Sayın Başkan. Eskişehir'e, e, Eskişehir özelinde bize ekonomik koşullara ilişkin vatandaşla neler konuştuğunuzu anlatabilir misiniz? Neler geliyor, neler duyuyorsunuz?
Bakın, ülkemizde e, açlık sınırında e, yaşayan bir e, toplum var. E, artık asgari ücret açlık sınırının da altında. Yoksulluk sınırı yetmiş bin e, lirayı aşmış durumda. Yani e, karı koca çalışsalar bile asgari ücretli iki kişinin e, buna erişmesi mümkün değil. Zaten Genel Başkanımız e, Doktor Fatih Erbakan Bey'in de asgari ücret artışında bir dileği, temennisi olmuştu, bir isteği olmuştu. Yani otuz beş bin lira olsun asgari ücret. Çünkü iki kişi çalıştıklarında yetmiş bin lira yoksulluk sınırının e, altında kalmasın diye bir talebi olmuştu. Ama tabii hükümet bunu dinlemedi. Ekonomik, sıkı ekonomik politikalar ve e, Bakan Mehmet Şimşek Bey'in kemer sıkma politikası ile ilgili olarak bütün faturayı maalesef orta ve o alt gelirli e, çalışan insanlara kesildi. Yani bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerinin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Buna küçük bir örnek vermiştim. E, yine aynı örneği bu e, program aracılığıyla vermek istiyorum. E, bugün Ramazan kolisini iki bin on sekizde kırk dokuz adet, e, yani yirmi adet e, alırken aynı parayla, yani e, tarım kredi kooperatiflerinden almış olduğumuz rakamla e, biz bunu karşılaştırarak söylüyoruz. iki bin on sekizde kırk dokuz adet, e, yani yirmi adet kırk dokuz liraya, iki bin yirmi beşte ise beş yüz yirmi dokuz liraya alıyoruz aynı Ramazan kolisini ve beş adede tekabül ediyor. Yani siz buradan ne kadar ülkemizin ekonomik anlamda geri gittiğini, e, aslında TÜİK'in verilerinin bir yerde e, çok da gerçeği yansıtmadığını anlayabiliriz.
Peki Sayın Başkan, nasıl çıkılacak bu cendereden? Yani siyasi gündem malum. Ee, bir de üstüne üstlük bir gecede e, biliyorsunuz e, yaşanan gelişmeler dolayısıyla aşağı yukarı dört günde elli milyar dolardan fazla para e, bir anda havaya uçtu. E, yani hazinede e, dolarlar adeta yakıldı. E, bir yandan da bu kadar büyük bir fukaralıkla insanlar mücadele ediyorlar. O yanan paralar bizim paralarımız, o kemer sıkmalar, o tasarruflar, e, emeklinin on dört bin beş yüz liralı, beş yüz lirası, asgari ücretlinin yirmi iki bin lirası. İşte siz de söylediniz, yani karı koca çalışsa bile yoksulluk sınırının çok altında kalıyor insanlar. yirmi sekiz Mart'ta yetmiş altı bin beş yüz lira olarak yoksulluk sınırı açıklandı. Şimdi bütün bu gerçeklikten yola çıkarak biz bu cendereden Türkiye'yi nasıl çıkaracağız?
Bakın e, AK Parti iktidara gelirken üç Y kuralıyla e, gelmişti. Dedi ki yoksulluğu ortadan kaldıracağız, yasakları serbest bırakacağız, yasaklar konusunda çok daha e, ayrımcılıktan uzak bir e, siyaset güdeceğiz. Yine yolsuzluğu ortadan kaldıracağız. üç Y kuralıyla bu insanlardan oy istemişti. Ama şu son e, ki e, siyasi e, bir takım manevralarla beraber iki yıllık e, kemer sıkma politikasında biriktirdiğimiz paralar maalesef buhar oldu. Yani bugün e, bir e, e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ansızın şafak operasyonuyla e, görevden alma ve aynı zamanda yargılama ve en son haliyle şu anda kendisi cezaevinde. Bakın insanların suçu olsa bile seçilmiş insanların evlerinden veya bir lokantada yemek yerken, eşiyle çocuklarıyla yemek yerken gözaltına alınmasını çok doğru bulmuyoruz. Tabii buna şöyle bir kılıf buluyorlar. Yani terörle iltisaklı olduğu için, işlenen suçların terörle bağlantılı olduğu için böyle bir operasyon yaptık diyorlar. Peki daha düne kadar düne kadar hükümet e, DEM Parti ile e, yani DEM Parti'ye selam verenleri dahi terörist olarak nitelendiriyordu. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, iyi hatırlarsınız, Altılı Masa'nın yedinci ortağı masanın altında, o da e, o günkü ismiyle H D P'dir, bugünkü ismiyle DEM Parti'dir diye bir suçlama yapıyorlardı. Ama şimdi yine bakıyoruz İstanbul Belediyesi'nde siz teröristleri yani DEM Partilileri işe alıyorsunuz şeklinde bir suçlamaları vardı. Fakat e, şimdi e, bu iki parti e, yeni bir açılım süreci adı altında yan yanalar, kol kolalar ve e, hiç de aynı söylemler, o sert, sert söylemler maalesef rafa kaldırılmış durumda. Hatta e, işte Pervin Buldan'ın e, bir önceki açıklamasında da e, e, Öcalan'ın e, ev hapsine çıkartılmasıyla alakalı fiziki, yani elle tutulur, gözle görülür bir adım atılması yönünde hükümete bir e, çağrısı oldu. Yani süreç her geçen gün e, DEM Parti ile AK Parti ve M H P'nin e, üçlü koalisyonuna doğru gider vaziyette biz izliyoruz e, maalesef. Tabii bu ekonomik darboğazdan, bu cendereden nasıl çıkabiliriz? Tabii ki Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın denk bütçesiyle, havuz e, bütçesiyle ve e, israftan kaçarak ancak çıkabiliriz. Çünkü israf almış başını gitmiş vaziyette. Ne hikmetse yani e, tepedekiler bu konuda hiçbir tasarruf etmezken bütün tasarrufu orta dar gelirli e, insanlar e, karşılamak zorunda kalacaklar. E, bu şekliyle bir ekonomik model, bu şekliyle bir ekonomik darboğazdan çıkmanın hiçbir mantığı yok. Gerçeklikten uzak bir ekonomi yönetimiyle biz bu ülkeyi bu cendereden çıkarmamız mümkün değil.
E, ama bu e, bütün arzu ettiğiniz ölçekte bir sistemi kurabilmeniz için de bir seçim gerekiyor Sayın Başkan. Seçim bin dokuz yüz yirmi, iki bin yirmi sekizde, yani neredeyse iki buçuk üç yıl kadar zaman var. E, vatandaş açısından bakıldığında bu kadar ağırlığa, bu kadar yoksulluğa, yokluğa vatandaş daha fazla tahammül edebilir mi? Sizin de bir erken seçim beklentiniz e, ya da talebiniz var mı?
Biz zaten e, bütün çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz. altı yüz kırk bine dayanmış bir üye sayımızla e, ve iki bin yirmi beş yılı içerisindeki üye hedefimiz bir milyonla biz zaten seçime son sürat hazırlanıyoruz. Bizim mantığımız yarın seçim ol-, olacakmış gibi çalışmak. Fakat e, tabii ki bir erken seçim, erkene öne alınmış seçim söz konusu. Çünkü e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için önünde iki e, seçenek var. Bunlardan bir tanesi anayasa değişikliğiyle dört yüz milletvekilinin oyuyla e, bu e, yani e, seçim seçilmişlik sayısını ortadan kaldırarak üçüncü, dördüncü ve beşinci e, seçilme e, konusunda önünü açmak ya da ikinci seçenek var, erken seçim kararı alarak tekrar aday olabilmeyi garantilemek. Zaten bütün bu çözüm süreci adı altında yürütülen tüm faaliyetler DEM Parti'nin meclisteki oylamada üç yüz altmış vekile ihtiyacı olan bu oylamada üç yüz altmış şartını bulabilmek için yapılan bir operasyon olarak görüyoruz. Kaldı ki bununla beraber seçime yine DEM Parti'nin desteğiyle gireceğini çok açık ve net bir şekilde okuyabiliyoruz. Bunu zaten halk da okuyor. Doğudaki insanımız da çok net bir şekilde görebiliyor. Ama bu ekonomik sıkıntılar içerisinde bir an önce artık e, yeter söz milletin demek gerekiyor ve erken seçim kararı alarak erken seçime gitmek gerekiyor. Bu zaten kaçınılmaz bir e, şekilde e, herkes tarafından e, kabul edilmiş bir durum.
Ama iktidar hiç öyle düşünmüyor.
Şimdi iktidar tabii ki iki bin yirmi sekize kadar olan seçilmişlik hakkını kullanacak. Bu en, en doğal hakkı. Fakat Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için dediğim gibi iki seçeneği var. Ya anayasa değişikliğine gidecek. Bunun için de dört yüz milletvekiline ihtiyacı var. Bu uzak bir ihtimal gözüküyor. Ama üç yüz altmış vekil şartını daha kolay, e, yakın bir ihtimal olarak görüyoruz. üç yüz altmış vekille öne alınmış bir erken seçimle hem tekrar aday olması mümkün olacak hem de iki bin yirmi yedinin ortaları veya iki bin yirmi yedinin başı gibi bir planlama yapıyorlar. Bizim gördüğümüz yapılan tüm bu, e, hareketlerden siyaseti okumamız bu sonucu çıkartıyor.
Ahlaki buluyor musunuz Sayın Başkan? Yani anayasada, yasalarla, e, yani aslında görev süresi belli. E, işte e, ama yani siyasi manevralar artık biraz böyle e, rahatsız edici ölçekte bir şey haline geldi. Yani iktidarın bu kadar e, çok tartışmalı kararın içinde olması, yasaları tanımaması, anayasaya uymaması, kanunları hülle yoluyla böyle arkadan dolanması, e, yeni stratejiler kurması, yani bu kamuoyu üzerindeki etkisini e, nasıl okuyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? Çok rahatsız edici değil mi sizce?
Ya artık sokaktaki vatandaş adaletin bağımsız olduğuna inanmıyor. Adliyelerde bir bağımsız yargı süreci olduğuna inanmıyor. Siyasallaşmış bir hukuktan bahsediyorlar. Şimdi yolsuzluk, yok, yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklardan bahsettik. Bakın, e, yani, e, AK Parti'nin belediyelerine, e, hiçbir şekilde soruşturma açılmazken muhalefetin belediyeleri mercek altında. Buna bir örnek vermek istiyorum. Sayıştay'ın iki bin yirmi üç yılında Merkez Bankası'ndaki yapılan ihalelerin seksen altı ihalenin yetmişinde bir yolsuzluk olduğu tespit ediliyor. Yani bu Sayıştay'ın kendi raporu. Peki bununla alakalı hiçbir suç duyurusunda veya bu konuda bir savcının harekete geçtiğini gördünüz mü? Veya AK Parti'nin belediyeleriyle alakalı bir soruşturma izni İçişleri Bakanlığı'ndan istendiğinde İçişleri Bakanlığı buna izin verdiğini gördünüz mü? Ama muhalefet belediyeleri olduğunda bunlar saniye dakikasında yirmi dört saat geçmeden soruşturma izni alabiliyorlar. Biz diyoruz ki adalet herkese lazım. Adalet bugün sadece, yani bugün e, AK Parti bunları eleştirerek zaten insanlardan oy isteyerek iktidara geldi. Şu anda kendi eleştirdiği şeyleri yapmıyor mu?
Hı hı.
Seçmeni üzerindeki etkine peki Sayın Başkan? Yani son dönemde yayınlanan, dün özellikle sekiz on kadar anket şirketi, farklı şirketin açıklamaları var. Yani son yoklamaları var. Yeniden Refah Partisi'nin de kayda değer bir ivme kazandığını görüyoruz bu anket sonuçlarında. Ciddi bir oy potansiyelini bünyesinde barındırıyor. Ama A K P ve diğer ortağı M H P açısından da böyle çok iç açıcı olmadığını görüyoruz çıkan sonuçların. Sizce kendi seçmeni açısından Cumhur İttifakı erozyona uğruyor mu? Oy kaybediyor mu? E, siz tabanda ne görüyorsunuz?
Bakın e, şu an e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir şiir okuduğu için Pınarhisar cezaevine gönderilmesi sebebiyle muhtar bile olamaz sloganıyla halk mağdurun yanında oldu. Şu anda halk e, her ne kadar e, yani e, belgeli suçu bile olsa e, bir insanın bu şekilde e, sabah şafak operasyonuyla görevden alınarak ve e, bir şekilde cezaevine konulmasını kabul etmiyor. Bunu sindiremiyor. Dolayısıyla burada e, çok bariz bir oy düşüşü var. Onun için zaten DEM Parti ile bu koalisyonu kurmak peşindeler. Bugün DEM Parti'nin kitlesel bir oyu var. O da yüzde sekiz ila ona tekabül ediyor. E zaten e, şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki Devlet Bahçeli'ye, yani ben eskiden e, Kürt vatandaşlarımızın oyunu alıyordum ama seninle ittifak yaptıktan sonra bu oyu alamıyorum. Dolayısıyla bu açıklamayı senin yapman gerekir diyor ve Öcalan'ın özellikle DEM Parti grubunda konuşturulmasıyla alakalı, yine ev hapsine çıkarılmasıyla alakalı e, bütün bu süreci aslında e, Sayın Devlet Bahçeli'nin e, sırtına yıkmış durumda. E, buradaki amaç e, doğudaki oyları konsolide edebilmek ve DEM Parti'nin sadece mecliste üç yüz altmış vekile verdiği desteğin haricinde Cumhurbaşkanlığı seçiminde de onun oy olarak yine Cumhur İttifakı'nı desteklemesi yönünde adımlar atıyor. Ancak o şekliyle yani yüzde elli artı biri alacağını planlıyor ve bu plan doğrultusunda yürüyor. Ama bu tabii halkımızın gözünden kaçan bir şey değil.
Evet. Ama, ama peki sizce sonuç alabilecek mi? Yani mesela ben de çok görüşüyorum e, DEM Parti'nin tabanıyla da, yöneticileriyle de bu yayınlar vasıtasıyla. Yani yukarıda yöneticiler nasıl bir strateji belirlerse belir, belirlesinler, aşağıda tabanda e, insanlar başka bir e, bakış açısı ve perspektif geliştiriyorlar. Sonuç alabilir mi iktidar sizce bu konuda?
Şimdi e, E, Naim Hanım şöyle düşünün, şu anda bu e, sürecin daha yüzde onu bile yapılmadı. Yani biz şu anda kapalı kapılar ardında ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Sadece basın yoluyla bize yansıyan bilgiler var. İşte kesinlikle taviz verilmeyecek. İşte e, DEM Parti diyor ki hiçbir şeyi talep etmedik. Bakın bunlar sadece basına yansıyan kısımlar. Ama kapalı kapılar ardında neler konuşuldu, neler yapıldı biz bunu zaman içerisinde göreceğiz. Yani bu tahminen bir, bir buçuk yıla yayılan bir süreç olacak. Bu süreç içerisinde ben iddia ediyorum ki kesinlikle basit bir şey yok. Yani tabii ki siz diyorsunuz ki taban bunu görecek mi? Taban bu konuda Cumhur İttifakı'na destek verecek mi? Yani bugün e, Öcalan'ın ev hapsine çıkarılması e, bu konuda birçok e, e, noktadan e, Cumhur İttifakı'na oy devşirmeyi planlayan bir sistem var. Bu başarılı olur mu, olmaz mı? Bunu bir yıl içerisinde göreceğiz. Şu anda sadece buzdağının var.
Ben aslında şöyle, beni bağışlayın, affedersiniz. Ben şunu anlamaya, öğrenmeye çalışıyorum. Ee, şimdi siz çok iyi bir özet yaptınız. DEM Parti ile Cumhur İttifakı'nın arasındaki ilişki stratejik olarak nereye gideceğiyle ilgili, yani nasıl bir siyaset geliştirecekleriyle ilgili belli bir hedefe yönelik diyorsunuz. Onlar bir şey istiyorlar, öteki tarafında talep ettikleri var vesaire. Ama ben şunu anlamaya çalışıyorum. Mesela bir AK Parti seçmeni, bence siz hani e, taban olarak çok birbirine yakın iki partisiniz ya, iyi tahlil edeceğinizi düşündüğüm için ve öğrenmek için soruyorum. AK Parti'nin seçmeni böyle bir durumda e, sineye çeker mi? Yani Abdullah Öcalan'ın umut hakkı e, çerçevesiyle e, şartlarının iyileştirilmesi gibi konuları dikkate aldığında mesela AK Parti'nin seçmeni buna evet der mi?
Şimdi,
Muhafazakar kesim ya da öyle sorayım.
şimdi bakın bu ülkede e, yani son üç yıldır, dört yıldır e, biz e, P K K'nın bir eylemine şahit olmuyoruz. E, ve e, ve Allah korusun e, yani bir şehit haberinde haberleriyle televizyon programlarında karşılaşmıyoruz.
Peki.
Peki zaten tabela örgütüne dönmüş olan bir P K K bitirilmek isteniyor. Ya zaten bu e, örgütün son üç yılda bir eylemi yok. Tabela örgütüne dönmüş. Dolayısıyla bunun bitirilmesiyle ilgili süreç neden e, başlatıldı? Önce bunun altyapısına iyi bakmak lazım. Bunun altında yatan sebep üç yüz altmış şartını yakalayabilmek. Bunun için de DEM Parti'ye ihtiyaçları var. DEM Parti ile beraber DEM Parti e, dominant bir parti. Yani DEM Parti ile beraber aynı zamanda C H P'den de bazı vekiller bu konuda e, e, yani e, Kürt kökenli vekiller veya farklı partilerdeki Kürt kökenli vekiller de bu konuda farklı düşüneceklerdir. Dolayısıyla aslında siyaseten doğru olan, yani Cumhur İttifakı aslında siyaseten doğru bir karar alsa da bunu halkımız e, sindiremeyecektir. Yani o yaptık hata bu.
Ha, yani kendi çıkarları açısından yapılması gereken şey doğru gibi görünse de kamuoyu üzerindeki etkisinin farklı olacağını siz de düşünüyorsunuz.
Evet.
Ama tabii bu işin bir de sınır ötesindeki yansıması var.
Yansıması,
Yani sınır ötesinde bölgede bir siyasi yapılanma var. Bir Kürt devletinin kurulmasına ilişkin olarak böyle bir hareketlilik var ve Amerika, Trump mesela çok önemli bir unsur. E, o da bir ucuyla Gazze'ye, Filistin'e kadar uzanıyor. Şimdi onları bir bütün olarak değerlendirmek de lazım. Mesela siz Trump konusunda, Trump'ın Erdoğan'la ilgili verdiği mesajlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Nasıl okuyorsunuz onları?
ya şimdi bakın Trump diyor ki dostum Erdoğan diyor. Ee, Suriye'deki savaşı e, Türkiye e, Cumhuriyeti bitirmiştir diyor. E, ve e, bir e, methetme var. Yani şimdi düşünsenize e, yani bizim Amerika aslında e, her ne kadar NATO'da müttefikimiz gibi görünse de e, ne diyor e, bizim genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan? Domuzdan post, Amerika'dan dost olmaz diyor. Bugün Amerika bize dost gibi görünse de hiçbir zaman aslında bizim iyiliğimizi isteyen bir ülke değildir. Dolayısıyla böyle bir emperyal ülke e, neden e, bizim Cumhurbaşkanımızı methediyor? Buna çok e, dikkat çekmek istiyorum. Yani e, Suriye'deki savaşı Türkiye mi bitirmiştir? E, ben buna inanmıyorum. Yani H T Ş terör örgütünü e, ve onun başındaki lideri Koloni'yi bugün e, yani para ödülü koyup da yok etmek isteyen emperyal güçler birden onu bağırlarına bastılar. Kahraman ilan ettiler ve şu anda da e, son kullanma tarihi geçmiş olan Esed'i oradan alıp yerine Koloni'yi koydular. Ve peşi sıra e, oradaki Y P G, efendim söyleyeyim P Y D bu Suriye ordusuyla ve Suriye hükümetiyle bir anlaşma yaptı. Şimdi dolayısıyla sizin Y P G, P Y D yapacağınız bir takım müdahaleler direkt Suriye ordusuna da müdahale etmiş olacaksınız. Yani aslında bir devlete e, karşı müdahale etmiş olacaksınız. Ve bu koloni ne hikmetse yani Türkiye'den gelen insanlarımıza vize uygulaması başlattı. Yine Türkiye ticaretiyle alakalı, ihracatımızla alakalı bir e, ihracat bedeli koydu. Ama bu bedeli yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne koymadı mesela. Hani bir biz yapmıştık, oradaki oradaki barışı biz sağlamıştık.
Hı hı.
Hani koloniyi biz getirmiştik. Yani adam e, yani üç beş kişi çakar almaz silahlarıyla işte jipleriyle beraber Şam'a kadar ilerledi ve bir tane mermi atılmadı. Yani siz bundan şüphelenmiyor musunuz? Yani bu bu kadar basit ol, basit ise on üç yıldır on yıldır süren iç savaşı yani e, bu kadar kolaysa madem bunu bitirmek, niye şimdiye kadar bitirmediler?
Hı hı.
Bakın İsrail Golan Tepelerinden Şam'a kadar ilerliyor ve oralara turistik geziler düzenlemeye başladı.
Hı hı.
E, dolayısıyla Siz P K K'yı bitireceğim diyorsunuz.
Hı hı.
Bununla alakalı bir e, söylem ve eylem geliştiriyorsunuz. Ama P J A K'la ilgili bir şey söylemiyorsunuz. P K K, işte P Y D, Y P G ile ilgili bir şey söylemiyorsunuz.
Hı hı.
Irak e, Bölgesel Kürt Yönetimi ile alakalı bir şey söylemiyorsunuz. Yani bunlarla ilgili hiçbir şekilde bir e, çabanız yok. Ama ne hikmetse ülke içerisinde zaten tabela örgütüne dönmüş. Yani bir yerde silahlı unsurları çok çok düşük, yani çok komik rakamlara düşmüş, silahlı gücü komple yıkılmış, kırılmış, yok olmuş bir örgütü bitireceğiz diyerek DEM Parti'nin desteğini almak için aslında ve Öcalan'a e, umut hakkından faydalandırarak Öcalan'ı ev hapsine almakla alakalı siyasi bir irade koyuyorsunuz. Aslında stratejik olarak belki doğru bir hareket olabilir ama kendileri adına konuşuyorum. Fakat Milli Görüş camiası ve AK Parti'nin tabanı olan, asıl o AK Parti'yi oluşturan Milli Görüş kitlesi bunu görüyor ve dolayısıyla e, Yeniden Refah Partisi'nin oylarının zaten yükselişe geçmesi.
Hı hı. Sanırım Sayın Başkan'a bir telefon geldi ama zaten programımızın da sonuna gelmiştik. Sayın Başkanım, e, evet bir telefon geldi galiba. Küçücük bir kesinti yaşandı ama hiç önemli değil.
Evet.
Son bir iki cümlenizi rica edeyim. Toparlamak mecburiyetindeyim. Bir sonraki yayına geçeceğiz çünkü. E, sonra veda edelim size.
Evet, ben e, Trend Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Bizi Türkiye'de izleyicilerle buluşturarak, e, güzel bir program yaparak bize söz hakkı vermesinden dolayı özellikle Naime Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
İnşallah bir sonraki programda farklı konularda buluşmak üzere. E, sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederim. Her zaman çok büyük bir katkı verdiniz. Yani aslında bütün gelişmeleri e, kısacık zamanda özetlemeye gayret gösterdiniz. Ben vaktiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi'nden Eskişehir İl Başkanı Sayın Faruk Güler canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Ben
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil. otuz saniye sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.